Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rabia Taş. Uzun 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 bir aradan sonra tekrar buradayım. Çok yoğun bir dönem geçirdim, hala da geçiriyorum ve o yüzden zar zor fırsat buluyorum video çekmek için. Neyse, sonuçta buradayım. Bugün 7. sınıf tam sayılarla çarpma ve bölme işlemleri konusunu işleyip bitireceğiz. Bu konuda neler öğreneceğiz? Tam sayılarla çarpma işlemi, tam sayılarla bölme işlemi, çarpma işleminin değişme özelliği, çarpma işleminin birleşme özelliği, çarpma işleminin toplamı üzerine dağılma özelliği, etkisiz ve yutan elemanı göreceğiz. Bunların hepsini inşallah tek tek işleyeceğiz. Tam sayılarda çarpma işlemi. Arkadaşlar aslında çok kolay, asla gözünüz korkmasın. Zaten başaracağınıza ben inanıyorum ve biliyorum da. Sadece şöyle bir genel tekrar gibi düşünün. Tam sayılarda çarpma işlemi. Tam sayılarda çarpma işlemi yaparken sayıların mutlak değerleri çarpılır. Yani hani normal halleri önlerinde eksi artısına bakılmaksızın önce bir mutlak halleri çarpılır. Aynı işaretli iki tam sayının çarpımı pozitif, ters işaretli iki tam sayının çarpımı negatiftir. Yani şunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bakın bir de şöyle yaptım. Hani artılar kırmızı, yeşiller eksi. Size çok kolay bir şey göstereceğim. Şunu unutmazsanız çok güzel yaparsınız. Dostumun dostu benim dostumdur. Ya da kankimin kankisi de diyebilirim. Kankimin kankisi benim kankimdir. Kankimdir. Kankimin düşmanı benim düşmanımdır. Düşmanımdır. Düşmanımın düşmanı düşmanımın düşmanı benim kankimdir. Bunu düşünürseniz hepsini çok rahat yaparsınız. Böyle düşünürseniz hepsini kolayca halledebilirsiniz. Bakın. Şimdi düşmanımın düşmanı benim kankimdir. Yani düşmanımın düşmanı benim dostumdur. Beraber ittifak yaparız mesela, değil mi? Öyle düşünün yani. Akılda kalsın diye söylüyorum. Sonra dostumun düşmanı benim de düşmanımdır. Kankama biri kötülük yapmış. Ben ona ne olacağım? Samimi mi olacağım? Hayır, bakın. Dostumun dostu benim dostumdur. Düşmanımın dostu benim de düşmanımdır. Gibi. Şimdi arkadaşlar buradan devam edelim. Burada aşağıda birkaç işlem var. Şimdi bakacağız. Aşağıdaki işlemlerde çarpılan sayılar aynı işaretli olduğu için cevap pozitiftir. Bakıyoruz. Artı 5 çarpı artı 3 ne yapıyor? Artı 15. Ama ne yapıyorduk? Önce mutlak hallerini çarpıyorduk. Yani 5 çarpı 3 15. Son işaretlere bakıyoruz. Artı artı, yani dostumun dostu benim de dostumdur. Artı 15. Bakıyorum düşmanımın, pardon önce şey yapıyoruz.
Burada da yapıyoruz aynısını. 4 çarpı 2 8. Bakıyorum işaretlerine, düşmanımın düşmanı benim dostumdur. 3 çarpı 7 21. Önlerinde bir şey yoksa bu ne yapıyordu? Ne yapıyorduk? Bunun artı olduğunu biliyorduk. Yani artı 21. Bu kadar. Burada da aşağıdaki işlemlerde çarpılan sayılar ters işaretli olduğu için cevap negatiftir demiş. Bakıyoruz, ters işaretlerde zaten negatif çıktığını söylemiştik. 6 kere 5 30. Önce sayıların mutlak değerlerini de çarpıyorduk. Sonra işaretlerine bakıyorduk. Eksi artı, yani düşmanımın dostu benim de düşmanımdır hesabı eksi. Direkt şöyle de bilseniz bence, hani bu dost düşman şeylerine girmeden direkt farklı olanlar eksi. Bunu bilseniz yeter. Aynı işaretli olanlar pozitif. Bence bu daha kolay. O dostum düşmanım şey, onu düşünüyorsun. Dostumun düşmanı neydi? Düşmanımın dostu neydi falan. Bence bu daha kolay. Direkt farklı işaretliler eksi, aynı işaretliler artı. Bu kadar. Mesela buraya bakıyoruz. 8 çarpı 2 16. Bakıyorum burası artı. Burada eksisi var. Yani eksi 16. Buraya bakıyorum 3 kere 3 9. Bu eksi, bunun önünde artı var. O zaman burası ne olacak? Eksi 9. Şimdi çarpma işleminin özelliklerine gelelim arkadaşlar. Çarpma işleminin değişme özelliği vardı. Çarpılan sayıların yeri değişse de işlemin sonucu değişmediği için tam sayılarda çarpma işleminin değişme özelliği var diyorduk. Yani mesela 5 kere 3 de 15, 3 kere 5 de 15 ya da 8 kere 7 56. Önünde eksi artı, burası eksiydi. Burası da aynı. Bakın yine sadece yeri değişti. Bu öndeydi. Sonra önüne 8 geldi. Yani bunların yerinin değişmesi hangisinin bu noktadan önce ya da sonra olduğunun bir önemi yok. Şimdi gelelim birleşme özelliğine. Arkadaşlar çarpma işleminde bir de birleşme özelliği vardır. Bu ne demek? 3 veya daha fazla tam sayıyla çarpma işlemi yaparken çarpılan sayılardan herhangi iki tanesini parantezleyerek önce işlemi almak sonucu değiştirmediği için tam sayılarda çarpma işleminin birleşme özelliği vardır denilir. Mesela buraya yazmış 1 çarpı 2 çarpı 3 işleminde. Önce 1 ile 2 ile çarpabilirsin. Mesela 2 kere 1 2. Sonra 3 ile çarparsın 6. Yine cevap 6. Sonra önce parantez diyorduk. 2 kere 3 6. 1 ile çarp yine 6. Yani her türlü sonuç aynı. Çarpma işleminin toplama ve çıkarma üzerine dağılma özelliği var. Diğer bir özelliğimiz çarpma işleminin toplama ve çıkarma üzerine dağılma özelliği. Bu ne demek? Çarpma işlemini toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağıtabiliriz. Yani şöyle bakıyoruz. Şimdi eksi 5 çarpı 100 artı 2 işleminde parantez dışındaki çarpan olan eksi 5'i içindeki sayılarla sırayla çarparız. Yani bu eksi 5'i buna ve buna dağıtırız. Daha sonra içerideki işlem toplama olduğu için çıkan sonuçları toplarız. Nasıl yapacağız? Bakın eksi 5 çarpı 100. Şurayı ben tekrar yazayım ya da şurayı mı göstereyim? Böyle tekrar yazalım.
Eksi 5 çarpı 100 artı 2 idi işlemimiz. Önce bunları ne yapıyoruz? Eksi 5'i içeri dağıtıyoruz. Eksi 5 çarpı 100 kaçtır? Eksi 500. Sonra şu artıyı buraya yazıyoruz. Eksi 5 ile 2'yi çarptık. Eksi 10. Parantezlere dikkat. Ne oluyor? Bakın aynı işaretliler zaten eksi 510. Bu kadar. Eğer içerideki işlemde çıkarma işlemi olsaydı çıkarma üzerine dağılma olacaktı. Yani şurayı artı değil de çıkarma gibi düşünün. O zaman da aynısı olacaktı. Ama bu artı ve eksi de, yani toplama ve çıkarmada geçerli sadece. Unutmayın. Mesela burada bölme görünce direkt dağıtamazsınız. Önce bölmeyi yapmanız gerekir. Sonra da zaten çıkan sonuçta da çarparsınız. Dağılma özelliği zihinden işlem yapmamızı çok kolaylaştırır. Nasıl? Mesela 7 çarpı 98 işlemini ele alalım. Buna örnek olarak veriyorum nasıl kolaylaştırıldığına dair. Burada demiş ya bize 7 çarpı 98, ay sayılar çok büyük, nasıl çarpacağız falan diye hemen böyle paniklemeye asla gerek yok. İşte zihinden işlem yapmamızı kolaylaştırdığı için bunu örnek veriyorum. Mesela 98 neye yakın? 100'e yakın. 7 çarpı, bakın parantez içinde 100 eksi 2 yazarsam 7 çarpı 98 yazmış olur muyum? Evet olurum. Şimdi o zaman bunu içeri dağıtalım. 7 çarpı 100 kaçtır? 700. Eksi 14. Yani cevabımız kaç yapıyor? Yani cevap 686. Bu kadar. Şimdi çarpma işleminin etkisiz elemanı diye bir şey var arkadaşlar. Biz buna birim eleman da diyoruz. Direkt aklınızda kalsın. Birim eleman 1. Bu kadar. 1. Yani ben 4'ü 1 ile çarpsam yine 4. Eksi 5 ile 1'i çarpsam yine eksi 5. İşte eksi 1 milyon. İşte eksi 1 milyon olsun. Eksi 1 milyona yine 1 çarpsam yine cevap eksi 1 milyon. Gibi. Çarpma işlemini yutan elemanı bu bize ham yapar arkadaşlar. 0. 0 yutan elemandır. Yani ben 4000 ile 0 çarpsam yine 0. 9 ile 0 çarpsam yine 9. İşte eksi 9 ile 0 çarpsam yine 0. Pardon. 9 ile 0 çarpsam yine 0. Her türlü cevabımız 0 arkadaşlar. Normal 9'da da eksi 9'da da, yani ne ile çarparsanız çarpın cevap 0.